Sana cesaret vermesin çaresiz kalışım. Şimdilik çok güzelsin ve sen kazandın. Bir gün pişman olur beni ararsın. Unutma, ben o artık eski ben değilim. Sana cesaret vermesin çaresiz kalışım. Şimdilik çok güzelsin ve sen kazandın. Bir gün pişman olur beni ararsın. Unutma, ben o artık eski ben değilim. Ben değilim sana şarkılar yazan. Ben değilim hasretinle yanan. Ben değilim yokluğunda kaybolan. Unutma, ben o artık eski ben değilim. Ben değilim sana şarkılar yazan. Ben değilim hasretinle yanan. Ben değilim yokluğunda kaybolan. Unutma, ben o artık eski ben değilim.